Merhabalar, ben Fatih Gürgen. Seyhan Bilim ve Sanat Merkezi'nde beşinci sınıf öğrencisiyim. Projede gö- proje görevim karakter tasarlamak.
Merhaba, ben Berat Gürde. Seyhan Bilim ve Sanat Merkezi beşinci sınıf öğrencisiyim. Projede görevim kod bloklar çalışmak ve hataları tespit etmek.
Merhaba, ben Zeynep Eylül Aksan. Seyhan Bilim ve Sanat Merkezi beşinci sınıf öğrencisiyim. Projede görevim dekor sahne tasarımlarını yapmak.
Merhaba, ben Hikmet Balçık. Seyhan Bilim ve Sanat Merkezi beşinci sınıf öğrencisiyim. Projede görevim kaynak araştırması yapmak.
Bilim ve sanat itibar görmediği toplumları terk eder. İbn Sina. Projemiz Scratch programı ile yedinci sınıf sosyal bilimler dersi Türk İslam Bilginleri konusuna bağlı kalarak eğitsel yazılım şeklinde tasarlanmıştır.
İslam düşüncesi bilimin her yönde yetiştirdiği bilim adamlarıyla bir bilgi medeniyeti olarak kendinden sonraki özellikle Orta Çağ Batı medeniyetini etkilemiştir. Bu durumu çağdaş bilim tarihçimiz Fuat Sezgin, Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur diyerek en güzel biçimde özetlemiştir.
Projemizde kullanıcılara Altın Çağ isimli bir karakter karşılıyor. Bilginlerin isimlerine tıklayan öğrenciler o bilginle ilgili sayfaya yönlendirilir. Son bölümde bilginlerle ilgili oyunumuz kullanıcıları beklemektedir.
Konu içerikleri sunumlar, simülasyonlar ve oyunlarla zenginleştirmek için klasik derslerin daha ilgi çekici ve öğretici olacağını düşünmekteyiz. Konu sonunda öğrenciler hatırlama teşvik eden testler eklenmiştir. Bu uygulamamızı oynayan öğrencilerin Türk İslam bilgilerini daha iyi tanıyacağını düşünmekteyiz.
Scratch'te programladığımız bu proje tamamen bizim takımımıza özgün bir projedir. Bu projede Scratch'ı kullanma nedenimiz yaşımıza uygun kod bloklarının olması ve istediğimiz özelliklerin mevcut.